Merhaba arkadaşlar, Kamuda Gündem kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, beklenmeyecek bir hareket geldi sendikadan. Bunu hızlıca sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün sizlere Sağlık İş Sendikası'ndan gelen önemli bir duyuruyu aktarmak istiyorum. Sendika hayat pahalılığı, vergi yükü ve ücret dengesizliklerine dikkate alarak aidat politikasında yeni bir düzenleme kararı aldı dostlar. Alınan karara göre iki bin yirmi beş yılı Eylül ayı maaşlarından kesilmek üzere sendika aidat miktarı bir yevmiyenin yüzde yetmiş beşi olarak belirlendi. Tabii ki bu önemli bir gelişimdir sendika için. Yani yüzde yüz alanlara buradan selamlarımızı gönderiyoruz dostlar. Tabii ki yevmiyenin yüzde yüzünü alanlar bu sendikanın yüzde doksan beşini kapsıyor dostlar. Böyle yavaş yavaş bu oranlar inşallah diğer sendikalarda bu uygulamayı yaparlar. Devam edelim haberimize. Genel Başkan Hakan Toy yaptığı açıklamada üyelerine yasal çerçevede katkı sağlamaya devam edeceklerini belirtti ve sağlık ve sosyal hizmet işçilerimize hayırlı uğurlu olsun ifadesini kullandı dostlar. Siz bu düzenlemeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Lütfen bu yorumun altına yazın dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah diğer sendikaların başına diyelim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.